Allah davası Allah'la kaimdir. Biz günde beş vakit namazlarımızdan sonra Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diyoruz. Allah o Allah'tır ki hayat kaynağı O'dur. Var eden O'dur. Her şeyi hayata mazhar eden O'dur. Var ettiği her şeyi ayakta tutan da O'dur. Devam ettiren de O'dur. O nizamı bozsa nizam baştan aşağıya bozulur. Onun nizamını bozduğu yerde bizim nizam kurmamız mümkün değildir. Bu işin arkasında onun yedi tuğlası varsa, namütenahi kudreti varsa, sizin şu hizmetiniz yürür, ebedlere kadar yürür ve bunu onun inayetiyle kimse köstekleyemez, bağışlayın. Ve eğer Üstad-ı kainat, fahri kainat sizin başınızda üstadsa, arkanızda zahirse, sizi destekliyorsa, eli sırtınızda ise sizin sırtınızın yere gelmesi katiyen düşünülemez. Ve onun baş çektiği, önünde bulunduğu, ben rehberim dediği, Sadi'nin ifadesiyle hani Nuh sefinesi gibi içine bindiğiniz geminin kaptanı o ise, bence o gemide, onun kaptanlığı altında, şurada burada çalışan tayfaların gelip efkar bulandırmasının manası yoktur. Ve ben sizin hizmetinize müdahalemi tayfanın efkar bulandırması manasında gördüğümden. Ezelden gelen, ebede gidecek olan bu dava, Allah'ın inayet ve keremiyle kendi kendine yürüyecektir. El verir ki biz onu bulandırmayalım. Götürüp bir yere takmayalım. Siz bir altın çağ yaşamış insanlarsınız bir dönemde. Allah'ın inayetiyle isterseniz asr-ı saadeti yeniden kendi devrinizde yaşayabilirsiniz. Allah'ın belli, mukannen bir kısım lütufları varmış. Peygamberler döneminde bu lütuflarını kullanmış. En son peygamber döneminde de bütünüyle kullanmış, artık lütfu kalmamış. Allah böyle Allah değildir. Allah her şeyi gibi lütufları da namütenahidir. O bir asra saadet asrıdır mührünü bastığı gibi, ondan on dört asır sonra yeniden manaya, hakikata, ruha, İslam'a ve Kur'an'a sahip çıkan insanlar yaşadıkları çağı bir saadet asrı haline getirebilirler. Ben bu hususa Zaman değil esas, zaman içinde olan hadiseler, bu o hadiseleri oynayan veya temsil eden insanların durumu önemlidir. Şahıslar rollerini çok iyi oynarlarsa, sadece isimler değişik olabilir. Mesela bir devre mührünü vuran Hazreti Ebu Bekir, himmete müracaat edildiği zaman bütün varlığını bir çıkının içine koymuş, huzuru Risalet Penahi'ye getirmiş. Ben şayet bugün sizin arkadaşlarınız arasında bütün varlığını aynı rahatlık içinde bir çıkın içine koyup himmete müracaat edildiği böyle bir toplulukta buraya getiren bir insan biliyorsam şayet, sadece adı farklıdır bunun. O devirde bu işi temsil eden zatın adı Ebu Bekir'dir. Radıyallahu anh. Allah onunla beraber bizleri de haşr ve neşreylesin. Fakat bu devirde onun adı Ali'dir, Veli'dir, Rıza'dır, Osman'dır, Mustafa'dır. Zaten yeryüzünde aynı ölçüde meseleye sahip çıkan insanlar olmazsa Allah o devranı, o bezmi devam ettirmez. O devirde bunların adı İbn Cahş'lerdi, Musab bin Ümeyr'lerdi. Ben hayatım boyunca onların hayranlığını yaşadım. Hayatım bir dua gibi, onları görebilir miyim? Hülyasıyla, rüyasıyla geçti. Bütün bu tatlı rüyaları yaşadım. sekiz on yaşında başlayın. Kendi koyunlarımızın arkasında, sirete dair kitap koltuğumun altında okurken, acaba bir daha böyle insanlar görülür mü? Ellerimi kaldırıp diyebilirim. Allah'ım sana binlerce hamd ve sena olsun. Kaddim büküldüğü dönemde dahi olsa, yaşım öbür tarafa döndüğü dönemde dahi olsa, bana Ebu Bekirleri, Ömerleri, Osmanları, Ali'leri gösterdi. Bütün dünyada yeniden insani manaya, insani değerlere, imani değerlere yeniden saygı uyanacak. Demek ki siz bir adım attığınız zaman kutsi hadiste ifade edildiği gibi rahmeti ilahi Allah ben yürüyerek gelirim diyor. Siz yürüyerek gelirseniz ben koşa koşa gelirim diyor. Ben bana kulluk yapanların gören gözleri, işiten kulakları, konuşan ağızları, tutan elleri ve hakikate doğru yürüyen ayakları olurum. Bu bir müteşabihtir. Bu müteşabih ifade ederken kutsi hadiste Allah ne kastetmiş olursa olsun biz şunu rahatlıkla anlayabiliriz. Allah bize doğruyu gördürür. Allah bize doğruyu duyurur. Allah bize doğruyu ifade ettirir. Ve bizim tuttuklarımızı Allah iflah etmez, canlarını alır. Bizim üzerine yürüdüğümüz her meseleyi de Allah halleder.
Zira yürüyen ayakları olurum buyuruyor. Allah size zahirse, arkacıysa, destekse sizin sırtınız yere gelmez. Bir devri, o devre adını, namını işleyen onlar temsil ediyorlardı. Bir başka devri sizler temsil ediyorsanız ne mutlu size. Allah o hakikatları o gün onlar temsil ettiği gibi bugün de kemaliyle sizi o hakikatları temsil etmeye muvaffak kılsın. Her iş mevsiminde yapılır. Sonbaharda tohum atarsanız, ilkbaharda da yetişmesini beklerseniz, kendi kendinize tenakuze düşmüş olursunuz. İşiniz heba olur gider. Sayeniz beyhude olur gider. Aynen öyle de tıpkı ilkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi insan hayatında da mevsimler vardır. Zaman dilimleri içinde mevsimler vardır. Bazı mevsimler vardır ki o mevsimde bir şey yapılır, bir başka mevsimde o iş abestir. Bir başka mevsimde yapılması gerekli olan iş onu yapmaz. Daha önceki mevsimde yaptığınız şey yaparsanız yine abesle iştigal etmiş olursunuz. Siz bu hizmeti yapıyorsunuz. Ve gelecek nesiller sizden, sahabinin, sahabiden bizim bahsettiğimiz gibi bahsedecekler. Bilmiyorum derler mi? Mesela adlarınız Ali, Veli, Ramazan, Şaban, Recep'tir belki. Recep radıyallahu anh diyecekler. Şaban radıyallahu anh, Ramazan radıyallahu anh diye sizi şerefle yad edecekler. Yad-ı cemil olarak kitapların sayfalarına gireceksiniz. Bilineninizle, bilinmeyeninizle. Şimdi sizin mevsiminize gelince, mevsim hangi mevsim olursa olsun sizin mevsiminiz, toprağın bağrına mebzuliyetle tohumların atılması gerekli olan bir mevsimdir. Her tarafa fidan dikme mevsimidir. Her tarafı yeşertme mevsimidir. Kur'an-ı Kerim bu meseleyi anlatırken diyor ki bu mevzuda ve meselun fil İncil kemeseli zer'in ahrace şat'ahu feazerahu festaglaza festeva ala suq. Tohum rüşeym halinde başını dışarıya çıkardı. Derken gelişti ve kalınlaştı. Kuvvet kazandı. Sakı üzerine toparlandı, kalktı. Tabiat kanunlarına karşı baş kaldırdı. Kendi ramına ve aleyhine olan şeylere baş kaldırdı. Festeva ala suqi. Yu'cibu zurrah. Bu öyle bir gelişmeydi ki tohumu atan bile şaşa kaldı. Aman Allah'ım, bu ne gelişmeydi? Biz bunun bu kadar hızlı olacağını ihtimal vermiyorduk. Tohum atmakla benim hiç alakam olmadı. O tohumu atanlar yerlerinde attıkları tohumlar bugün ser çekip geliştiğini görmekle ferih fehur, mesut yerlerinde, mezarlarında rahat uyusunlar. Uyumuyorlar. Belki aranızdalar onlar bugün, bilemiyorum. Çünkü çokları rüyalarında görüyor. Geçen de bir arkadaşımız bana şunu yakazeten anlattı.
Mahfuz, ben bir seneye kadar bunları hissedin demiyordum. Fakat madem Allah size bu şekerlemeleri veriyor, kaydedin diyorum. Bir doktor arkadaşımız bağlandığı bir piri muganı var. Ona diyor ki, sizin içinde bulunduğunuz bu hizmeti göstererek, efendim diyor, müsaade buyurursan bu arkadaşları da ben çok ihlaslı görüyorum. Hizmetleri içinde bunların hizmetine omuz vermek istiyorum. Çok insaflı bir insan. Çok. Hakikate göz uyanmış. Aman evladım diyor, sözüm o. Yazılısı var bende bunun. Sözüm o. Uykuda değil, ben bir aralık oturuyordum. Bir meclis kuruldu. Fahri Kainat Efendimiz oradaydı. Abdülkadir Geylani Hazretleri de oradaydı. Geylani diyorsunuz. Ve bu devre adını bir mühür gibi basan zat da oradaydı. Ve bugün bu hizmetin önünde bulunan bazı insanlar da vardı. Müsaadenizle demeyeyim. Orada herkes vardı ama fakat bu devirde bu cemaatin önünde bulunan insanlardan birisini orada imamete geçirdiler. Oğlum bize düşen şey hakperestlik adına bunlara omuz vermek ve bunlara destek olmaktır. Belki içinizdeler. Belki şu anda o zat tohumu atan içinizdedir. Yu'cibu zurra. Ektiği tohumlara kendisi de şaşı kalan insan. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet alsa bir baharda geleceksiniz. Ekilen tohumlar da şunema bulacak. Bir demet gülle, çiçekle mezarımızın başına gelin. Merhaba dediğiniz zaman heniyen leküm sesini işiteceksiniz. Demiş gitmişti. Dünyaya, ukbaya bakış ona böyle söyletmişti. Ama bugün içerinizde ise gülüyordur, tebessüm ediyordur, alkışlıyordur sizin durumunuz. Dedim, gittim, size çok sahabeden misaller verdim. Ama yeni bir sahabi dönemi yaşanıyorsa şayet sizlerle, ne mutlu sizlere. Allah sizlerle bir kere, bir kere daha bizi güldürsün. İnsanlığı güldürsün, ümmeti Muhammed'i güldürsün. Adını kaydetmiş bu deftere bugün niceleri var ki aynen sahabi gibi hizmet ediyor. Bir diğer müşahedeyi size arz ediyorum. Bugün ben buraya geldiğim zaman bir telefonla, bir çağrı cihazıyla, muhabere, muhasebe, bir karar filan, bir üniversite yeri meselesi müzakere edildi. Ve arabaya bindim buraya gelirken de sizin yanınıza arkadaşımız kulağımıza eğildi, kulağıma eğildi. Dedi ki, biz o arsayı bugün hallettik dedi. Ben size çok teşekkür ederim. Benim memnuniyetim eğer bir şey ifade etseydi burada ve ötede, eğer kıtmirine bir söz söyleme imkanı verecekse ayaklarının dibine yüzümü gözümü sürerek insanlığın iftihar tablosunu, ben bunlardan hep memnun oldum ya Resulallah, memnun ol diyeceğim. O hakkı selahiyet verilir.
İşte dasitane hayatlarıyla bir kasaba halkı. Beşi altısı bana bir arsa peyledik dediler. Gidip görelim. İçimden gelmeyerek gittim. Çünkü ben onlar kadar hizmet adına şevkli değilim. Bahtına düştüm Allah'ım. Bana da o şevki ver ne olur. Gittim ama bir cumartesi. O arsayı gezdik, kıraç bir yerdi. Fundalıklar vardı, dikenler vardı. O arsaya verecekleri paranın henüz ellerinde onda biri yoktu ama bunu aldıktan sonra da yüz dönüm yetmezse diye bir yüz dönüm daha alabiliriz. Ne ile alırsınız? E canım elimizde sermayemiz, fabrikamız var, bir kısmını satar alırız, şunu satar alırız dediler. Ağzınız şeker şerbet yesin. Kevser açık ağızlar. Bu işler burada böyle cereyan ederken, arsaya bakılırken birisinin hiç bu işlerden haberi yok. Alemi manada bir deryaya, namütenahilik deryasına yelken açıyor. Bahsettiği arsa alemi manada gördüğü ama onun hiç haberi yok bundan. O arsa. Arsanın kenarında bulunuyoruz. Arsayı resmediyor benim size bahsettiğim gibi. Çakıl taşlarla örülüydü, dikenlikti, çalılıktı, fundalıktı. Nuraniyetleri etrafa akseden üç büyük şahıs vardı ileride, arsanın içinde oturuyorlardı. Ben yanımdakilerine dedim ki gidip şu nuraniyetleri etrafa akseden insanları ziyaret edelim. Yanımdakilerden biri gelmek istemedi. Gidelim dedim. Yanlarına sokulduk. Neden sonra sordum kimsiniz diye. Biri dedi ki ben Ebu Hanife'yim. Ayağım başımıza tac olsun. Biri dedi ki ben Hasan Basri. Biri de dedi ki ben Mevlana Celaleddin Rumi'yim. Asırlara ışık tutmuş insanlar. Fıkıh imamı, tasavvuf, hakikat imamı ve bir de çağların takdirle yad edeceği, herkesi büyüleyen koca Mevlana. Yanına sokuldum bunların. Tanıdıktan sonra hizmetimiz hakkında ne diyorsunuz? Hasan Basri sözcülük yapıyordu. Öyle bir meclis ki, öyle bir topluluk, öyle bir takdir meclisi muhakemesi ki, o muhakemede sözcülüğü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinden bir tanesinin çocukken memesini tutmuş, Efendimiz'e evladı manevi olma şerefini de kazanmış, Basra'da küfrü ve dalaleti göğüsleyen, sapıklığa karşı koyan, gelecek bütün hak mezheplerin başını tutan Hasan Basri radıyallahu anh sözcülük yapıyordu. Dedi ki bana, sizin şu anda yaptığınız hizmet var ya, Allah indinde aynı defterlerin sahibinin yaptığı hizmetin hanesine kaydoluyor.
Ne verirdiniz bu beşarete? Bir gün avucunun içinde terden sırılsıklam, parada çamura dönmüş birisi koşa koşa benim yanıma gelmişti. Bana şöyle diyordu. Hocam camide oturuyorduk, sen de vardın. Efendimiz mahfilde oturuyordu. Bana tebessüm etti, selam verir gibi yaptı. Bugün benim bütün şeyim, imkanım şu elli bin liradan ibarettir. Allah aşkına bunun beşareti olsun, kabul et bunu demişti bana. Size bir yerde tarihe ve hadiselere dur akma bir müjdem var. Nedir bu müjde? Bu müjde sizin yaptığınız hizmetler sahabi devrinde yapılan hizmetin hanesine kaydoluyor. Sizin Abdullah'larınız tıpkı İbn-i Cahişler, içinizde vardır Ebu Bekirleriniz Ebu Bekirler, Ömerleriniz Ömerler, Osmanlarınız Osmanlar, Alileriniz Aliler, Saidleriniz Saidler, Suatlarınız Suatlar. Şayet öyleyse buna can bile verilebilir. Ellerinde bir defter vardı bu üç şahsın. Bu defterde isimler vardı. Yanına sokulduğumda isimlere yukarıdan baktım. Baktım çok tanıdığım isimler vardı. Çağa ışık tutan adamın ismi başta vardı. Ve arkasında talebeleri vardı. Ve bugün size rahatlıkla söyleyebilirim, sizin tanıdığınız isimler de vardı. Bir kısım isimler de vardı. Üzerlerine çarpı çekilmişti. Baştan kaydolmuşlardı. Fakat yolu sarp bulunca takılmış yollarda kalmışlardı. Dökülmüşlerdi. İşin çetin olduğunu bilememişlerdi. Oysa ki her şeye rağmen kandan irinden deryalar dahi karşımıza çıksa, aşılmaz gibi, havasıyla, iklimiyle, sertliğiyle aşılmaz gibi görülen Everest tepesi gibi tepeler dahi karşımıza çıksa, biz aşmakla mükelleftik. Bir değişik müşahedede dendiği gibi, biz bir adım attıkça tepeyi aşmak üzere bir adım atıyorduk ama tepe on adım alçalıyordu. Ve tepeye yaklaşılmıştı. Şairi şehrin ifadesiyle vur kazmayı Ferhat, çoğu gitti azı kaldı. Üzerine çizgi atılmış, çapraz çizgiler çekilmiş isimler de vardı. Allah'ım, Allah'ım kaydolmuşken adı silinmiş olmadan sana sığınırım. Allah'ım arkadaşlarım adına da sana sığınırım. Allah'ım alınlarında secde emareti olanlar adına da sana sığınırım. Allah'ım şu binaları kuranlar, emsalini kuranlar, emsalini kurmaya karar verenler, bunlar adına da sana sığınırım. Sesim soluğum bir şey ifade ediyorsa, Kesilmeye yüz tuttuğu şu günlerde onu iktisatlı kullanmaya çalışıyorum. Hep hayır konuşsun diye iktisatlı kullanmaya çalışıyorum. Ama israf ettimse bağışla. Bu arkadaşlarımızın isimleri üzerine çizgiler atılmasın. Çapraz çizgiler çekilmesin. Hasan Basrilerle sözcülüğü yapılan, Ebu Hanifelerle temsil edilen, Mevlana'larla işe zahir olunan bir davada sonsuza kadar gitmeyi Allah bütün arkadaşlarımızla beraber size de nasip ve müyesser eylesin.